Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün hem farklı bir yerden sesleniyorum. Salondayım şu an çünkü burada klima var. Çok sıcak olduğu için bu odaya geçtim. Düğüne gideceğiz bugün. Ailecek komşumuzun düğünü ve yarından sonra yine bir düğün var. Bugün cumartesi ve salı günü sanırım bir daha var. Öyle başlayacağım hemen çünkü biraz esmerleştiğim için uygun fondötenim yok şu an. Olanı da attım. Şunu ve şunu birazcık karıştırıp aslında tüm yüzüme uygulayacağım ama önce tabii ben nemlendirdim. Şöyle Farmasi'nin bazından uygulayacağım biraz. Elimde de bir şeyler denemişim ne yapsam diye. Hala daha kararlı değilim makyajda. Lacivert bir elbise giyeceğim. Uzun, askılı bir şey. Trendyol'dan almıştım. Gösteririm zaten. Onu giyeceğim. Omuzları açık. Saçım da üstüne düşsün istemedim hem sıcak diye. Ne kadar çok bebek saçım var. Hep saçım salınık olduğu için biraz fark etmemiştim. Kaşımı yanlışlıkla çok aldım. Küçücük kaldı ve uzatamıyorum <laughs> yani şu an. Aslında saçımı toplamak için hiç iyi olmadı ama yapacak bir şey yok. Şimdi biraz bu neymiş bu? Rimmel London'ın kapatıcılarından. Şu elime sıkacağım. Şöyle şu kadar. Aslında tek bu da uyar gibi şu an. Ama çok koyu kaçabilir. Biraz da şu fondötenimden süreceğim. Revolution'ın F2 numaralı bendeki. İyi oldu gibi şu an. Şöyle süreyim. Neyse. Fırçayla uyguluyorum her zaman. Şu paleti göstermiştim daha önce. Şuradaki rengiyle de sabitleyeceğim. Çünkü bu çok güzel. Güzel olduğu için sabitliyorum. Çok uçuyor ama bakın. Gözüküyor mu? Şöyle şöyle. Bununla sabitliyorum. Aynaya bakacağım. Bir ara fırçalarımı yıkasam iyi olacak bu arada. En son ne zaman yıkadım? Temizlik videosunda bayramdan önce. Ama gün içinde yani normal günlük hayatımda fırça olarak sadece bunu kullanıyorum diyebilirim. Çünkü fondöten sürmüyorum. Kapatıcı elimle sürüyorum. Benim yani bu kadar. Allık falan sürmüyorum. Maske çünkü buraya kadar. Bugün de aslında daha çok göz yoğunluklu, göz yoğunluklu ne ya? Göze yoğun bir makyaj yapacağım. Çünkü zaten buradan gerisi gözükmeyecek biliyorsunuz. Düğünler maskeli, zorunlu falan.
Ne yazık ki. Çok üzülüyorum. Yani öyle olmak zorunda olan insanlara. Çünkü bekliyorsunuz. Belki bir yıl, belki daha fazla. Ve korona bitmemiş oluyor. Şu anda kaş maskaramı bulamıyorum. Buldum. Birazcık geçeceğim aslında. Buraya yani başlamadan önce birazcık sürmüştüm. Ama biraz daha sürebiliriz. Çok net oldu. Çok kısa kaldı bu ya. Ama düzeltebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Geçti artık. 2 hafta sonra düzgün bir şekilde çıkarım karşınıza. Şimdi nasıl bir göz makyajı istiyorum ben? Benim şurada Revolution'un bir paleti var. Kapağı kırıldı bu arada. Orada çok açık bir kahve var. Biraz önce kullandığım beyaz fırça var ya. Hep fırçalarım kayıp. Kübra'ya sormam lazım bunu. Onunla bir gölge geçeyim hemen. Orayı ısıtalım. Düzelttim geldim şu an. Biraz daha iyi. Ama daha da koyulaştıracağım şu kısımlarımı. Hem de oradaki aslında keskin görüntüyü alacağız. Birazcık küçük bir fırçayla oraya renk koymaya çalışacağım. Koyu bir kahverengi olabilir bu. Şöyle şu kısma. Evet, göz makyajı bitmek üzere şu an. Şu Pastel'in Day to Night'ları var ya. Day to Night değil bu. Day Cream Highlighter. Nasıl uyduruyorum ama Day to Night falan. <laughs> Ondan şuraya birazcık, bu biraz şey bir renk. Şampanya rengi gibi. Şöyle gözümün üst kısmına süreceğim. Parlasın ve biraz ıslak dursun diye. Bu şekilde uyguluyorum. Çok yoğun bir göz makyajı oldu benim için aslında. Ve bunun gözüme kaçmaması lazım. Çünkü değişik bir şekilde yakıyor gözü. Daha önce göz pınarlarıma uygulamak istediğimde makyajı komple yıkamak zorunda kaldım. Sakın gözünüze uygulamayın. Hani bendeki bozuk desem ilk aldığım günden beri öyle.
Bozuk satıyorlar desem pastele yazıklar olsun. Sanmıyorum yani. Yeni çıkmıştı o zaman. Neyse. Biz uygulayalım. Hoş durdu şu an. Instagram'dan bir takipçim. Ne kadar hoş bunu söylemek. Bana daha çok vlog ve benimle hazırlanın çek demiş. Çok mutlu oldum görünce. 2 veya 3 kişi falan var. 3 kişiydi galiba. 3 kişi vardı bunu söyleyen. Vlog çek falan. Ne çekebilirim bilmiyorum vlog olarak. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çarşamba pazarına gidiyorum falan. Çünkü ben buradan kalkıp başka bir şehre gidemiyorum işe girdiğim için. Bu arada transparan pudra geçiyorum. Vlog çekmeyi çok istiyorum ama yüksek ihtimalle nişan çekimini Eskişehir'de yapacağımız için o zaman çekebilirim herhalde. Eskişehir'de. Soma'da çekilmez mi? Soma'da da çekilir. Alışveriş yapabileceğiniz yerler falan filan. Ama alışveriş yapmıyorum Soma'da. Çok nadir. Öyle. Ben genelde internetten alışveriş yapıyorum. Alışveriş için ayrı bir zaman ayırmıyorum. Evet, alışverişe çıkıyoruz bugün <laughs> demiyorum kendime. Öyle ama ileride böyle bütün markaların bir arada toplandığı bir AVM görürsem belki çekebilirim. Şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Bunu da yeni yapmaya başladığımı söylemiştim. Hala daha çok korkuyorum. Yani bunun bir pratik yolu yok mu ya? Kirpik kıvırmanın yani. Neyse. Aslında zorunlu değiliz ama ay acıyor. Bahama Mama ile Bahama Mama. <laughs> İsmi çok komik. Kontür yapacağım. Çok vallahi sesim kesildi gibi hissediyorum niyeyse. Aslında kameram var bu arada. Yani telefonla da çekmeyebilirim. Ama bilgisayarım da var. İşte ne bileyim tripodum var, ışığım var falan. Ama yani bilgisayarda yapabileceğim bir edit programı bulamadım.
Yani aslında kullanabilirim bulsam. Ama bulamıyorum ya. Bakıyorum bilgisayarda kullanılabilecek işte YouTuber'ların kullandığı edit programları falan. Bazıları tabii çok fazla fiyatlı. Bazıları da benim anlamayacağım kadar İngilizce. Lütfen siz biliyorsanız yazın ya yorumlara. Ben bilgisayara geçmek istiyorum. Kameraya geçmek istiyorum. Telefonla bu iş olmuyor. Olmaz yani. Ha, bir tane de vlog kamerası alacağım ama daha hiç vlog niyetlenmediğim için almıyorum. Onu büyük ihtimal düğüne yakın alırım. Böyle balayında falan rahat olsun diye. Oraları da çekeceğim tabii size. Şimdi ruja geldik. Rujda Golden Rose'un mat lipsticklerinden 16 numaralıyı süreceğim. Kalem sürsem mi bilemiyorum. Aslında ruj bile sürmeme gerek yok bence. Ama makyaj tamam olsun diye sürüyorum şu an. Çok alakası kalmaz inşallah benim. Dudağınız küçük olunca böyle oluyor. Bir tane oradan, bir tane buradan. Bitti. Biri bana sormuş ve demiş ki alnında botoks mu var? Bu botokslu bir alnım değil diyor. Keşke olsa diyormuşum. Yaptırırım ileride ama şu anda 26 yaşındayım. Henüz düşünmüyorum. Makyajım bitti bu arada. Rujumu sürdüm. Göz bak birikmiş orada, görüyor musunuz? Ben demiştim. Ama aklıma da gelmişti. Şöyle biraz onu şöyle yapalım. Farbızı sürseydim böyle olmazdı ama olsun, yapacak bir şey yok. Makyajım bitti. Şöyle aydınlık. Aklıma bir şey, öyle bir şey geldi. Neyse. Makyajım bitti. Şöyle göstereyim. Şuraları toplayıp giyinip geliyorum hemen. Kıyafetimi ve ayakkabımı, terliğimi daha doğrusu göstereyim. Neyse görüşürüz kıyafetim bir şey yaparken. Evet, elbisem şu şekilde uzun. Terliklerim Hotiç'ten. Elbisenin şurası degaje arkadaşlar. Degaje konuşamadım, degaje. Saçlarımı şöyle topladım. Baget çanta taktım. İçinde sadece cüzdanım, telefonum falan olacak. Şöyle terliklerimi şöyle göstereyim. Bu şekilde. Elbise lacivert. Sırtını da gösterebilirsem şu şekilde. Gözüküyor mu? O zaman ışığa bir şeyler oldu şu an. Düğünde görüşürüz. Düğünde birkaç kare çekerim. Yüksek ihtimal sonra da bitiririm. Görüşürüz.
Salla anne. Oyna.
Benim maske de pek çirkin
Evet arkadaşlar. Düğün bitti. Biz de eve geldik zaten. Yani düğün bitti derken bir saat falan kaldık. Öyle. Bitti yani. Biz de evdeyiz. Bir dahaki benimle hazırlanan videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın.